Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2010'da yazdığı bu makale, zaman ve paranın nasıl kaybedildiği üzerine derinlemesine bir bakış sunuyor. Graham, zenginlikten yoksulluğa giden yolların çoğunun aşırı harcamadan değil, kötü yatırımlardan kaynaklandığını belirtiyor. Aynı zamanda, gerçek iş gibi görünen ama aslında zaman kaybına neden olan sahte işler üzerinde duruyor. Graham, hem zamanı hem de paranızı korumak için içgüdülerimizden daha karmaşık alarm sistemlerine ihtiyaç duyduğumuzu vurguluyor. Bu makale, para ve zaman yönetimi konusunda düşündürücü bir perspektif sunuyor. İçeriğe başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz, orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu podcast, yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan web.com teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz x.com yigit konur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Zenginlikten yoksulluğa giden yol: Kötü yatırımlar ve sahte işler. Orijinal dilindeki başlığı: How to lose time and money. Yayınlanma tarihi: Temmuz 2010. 1998'de startup'ımızı sattığımızda birdenbire çok para kazandım. Şimdi daha önce hiç düşünmek zorunda kalmadığım bir şeyi düşünmem gerekiyordu. Bu parayı nasıl kaybetmezdim? Fakirken zengin olmanın mümkün olduğunu biliyordum. Aynı şekilde zenginken fakir olmanın da mümkün olduğunu biliyordum. Ancak fakirden zengine giden yolları yıllar boyunca araştırırken zenginden fakire giden yollar hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyordum. Şimdi onlardan kaçınmak için nerede olduklarını öğrenmem gerekiyordu. Bu yüzden servetlerin nasıl kaybolduğuna dikkat etmeye başladım. Çocukken bana zengin insanların nasıl fakirleştiğini sorsaydınız her şeyi harcayarak derdim. Çünkü kitaplarda ve filmlerde genellikle böyle olur. Çünkü bu en renkli yoludur. Ancak gerçekte servetlerin çoğu aşırı harcamalarla değil, kötü yatırımlarla kaybedilir. Bir serveti fark etmeden harcamak zordur. Normal zevklere sahip bir kişi, birkaç on bin doları vay be, çok para harcıyorum demeden tüketmekte zorlanır. Ancak türev işlemler yapmaya başlarsanız, bir göz kırpmada milyonlarca dolar kaybedebilirsiniz. Gerçekten ne kadar isterseniz o kadar. Çoğu insanın zihninde lüks harcamalar yapmak, yatırım yapmanın tetiklemediği alarmları tetikler. Lüksler kendini şımartmak gibi görünür ve eğer paranızı miras yoluyla ya da bir piyangoyla kazanmadıysanız kendinizi şımartmanın belaya yol açtığına dair zaten iyice eğitilmişsinizdir. Yatırım yapmak bu alarmları atlatır. Paranızı harcamıyorsunuz. Sadece bir varlıktan diğerine taşıyorsunuz. Bu yüzden size pahalı şeyler satmaya çalışan insanlar bu bir yatırım der. Çözüm yeni alarmlar geliştirmektir. Bu karmaşık bir iş olabilir. Çünkü aşırı harcamayı önleyen alarmlar o kadar temel ki muhtemelen DNA'mızda bile vardır. Kötü yatırımlardan kaçınmayı önleyen alarmlar öğrenilmeli ve bazen oldukça karşı sezgisel olabilir. Birkaç gün önce şaşırtıcı bir şey fark ettim. Zamanla ilgili durum paranınkile aynı. Zamanı kaybetmenin en tehlikeli yolu eğlenerek geçirmek değil, sahte işler yaparak harcamaktır zamanınızı eğlenerek geçirdiğinizde kendinizi şımartıyorsunuz demektir. Alarmlar oldukça hızlı bir şekilde çalmaya başlar. Eğer bir sabah kalkıp kanepeye oturup tüm gün televizyon izlersem, bir şeylerin fena halde yanlış olduğunu hissederim. Sadece düşünmek bile beni ürpertiyor. İki saat boyunca bir gün boyu değil, bir kanepeye oturup TV izledikten sonra rahatsızlık hissetmeye başlarım. Ve yine de Tüm gün televizyonun karşısında oturmuş gibi geçen günlerim oldu. Gün sonunda o gün ne yaptığımı sorduğumda cevabım genellikle aslında hiçbir şey olurdu. Bu tür günlerin sonunda da kötü hissederim. Ancak tüm gün kanepeye oturup TV izlediğimde hissettiğim kadar kötü hissetmem. Tüm bir günü televizyon izleyerek geçirirsem cehenneme gidiyormuşum gibi hissederim. Ancak hiçbir şey yapmadığım günlerde aynı alarmlar çalmaz. Çünkü yaptığım şeyler yüzeyde gerçek işe benzer. Mesela e-postalarla ilgilenmek. Bunu bir masada oturarak yaparsınız. Eğlenceli değildir. Dolayısıyla iş olmalıdır. Zamanla, tıpkı paradaki gibi, zevklerden kaçınmak sizi korumaya yetmiyor. Muhtemelen avcı toplayıcıları ve belki de tüm pre-endüstriyel toplumları korumaya yetmiştir. Yani doğa ve yetiştirilme bizi kendini şımartmaktan kaçınmaya zorlar. Ancak dünya daha karmaşık hale geldi. En tehlikeli tuzaklar artık daha erdemli türlerin taklitlerini yaparak kendini şımartma hakkındaki alarmlarımızı atlatan yeni davranışlardır. Ve en kötüsü, bunlar bile eğlenceli değil. Bu metnin taslaklarını okuyup değerlendiren Sam Altman, Trevor Blackwell, Patrick Collison, Jessica Livingston ve Robert Morris'a teşekkür ederim.